Şimdi devlet memuruna kaç zam verdi hükümet? Ben AK Parti üyesiyim.
Takip etmiyorum. Ya oranı bilmiyorum en azından.
Oranı bilmiyorum. En kötü ihtimalle yirmi bin lira aylık alıyor. Emekliye, devlet memuru emeklisine o kadar zammı verene kadar ben yedi bin beş yüz lira alıyorum. Tutup da bana da deseydi ki kardeşim sana da yüzde on veriyorum. sekiz bin beş yüz lira, dokuz bin lira. Devlet memuruna onun şeyi veriyorsun ama bana vermiyorsun. Neymiş? Nisan ayında bana iki bin lira şey yapmışsın. Ya zaten Temmuz ayında yaptığın zamı eşitleri bana iki ay önceden ver.
Tamam. Cevap vereyim mi? Cevap vereyim mi?
Söyle abi.
Ben de arkadaş tanıyor beni. O da tanıyor. Ben de sokak çekimi yapıyorum. Şu an işim var. Ee, biraz sonra yapacağım. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki bin iki yüz lira bayram ikramiyesi az. İktidarın sahibi dedi ki iki bin liralık bayram ikramiyesi veriyorum. Şimdi ben de sokak çekimi yapıyorum. Başka arkadaşlar da yapıyor, bu arkadaşlar da yapıyor. Fakat bunun karşılığı tabii ki halk bir tepki koyacak ama bunun karşılığı hükümete karşı yürütmenin sahibi kimse muhalefet diyecek ki kardeşim bu maaş yetmiyor. Halkı bu şekilde gelecekti. Halka bu şekilde gelecekti. yedi bin beş yüz lira değildir. Real olarak dokuz bin lira şey vereceğim. Emekli maaşı vereceğim. on beş bin lira değil. Yani olabileceğini halk biliyor. on beş bin lira emekli maaşı veremeyeceğini hükümetin biliyor. Niye? yirmi milyon emekli var. Çarptığın zaman gayri safi milli hasılanın yüzde altmışını götürüyor. Gerçekçi, etkili, ee, politika üretebilen muhalefet yok ortada.
Aslında öyle bir verilir ki abicim. Devletteki arabaları, marabaları, bilmem neleri biraz geriye çekseler, devlet harcamalarını biraz geriye çekseler burada eme-, emekli de aylığını alır, işçi de alır, herkes alır.
Hocam bu sorular, bu konuşmalar bana da geliyor. Ben de şuna şöyle, buna da şöyle cevap veriyorum.
Herkes alır.
Ee, Ekrem İmamoğlu dokuz bin, üç bin dokuz yüz tane araba fazlası var dedi. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Ben dedi bu masrafı önleyeceğim dedi. Ee, şeyde neydi? Kuruçeşme neydi oranın ismi? Yenikapı'da on beş gün sergiledi. Aradan kırk beş gün geçti. on altı bin beş yüz tane araba aldı şeye, belediye. Şimdi ve cevap vereceğim boyuta geleceğim.
Ben şey için demiyorum.
Bu, bir dakika. Cevap vereceğim boyuta geleceğim. Cevap vereceğim boyut şu. Ee, <clears throat> bir dönem Genç Parti'de yönetim kurulundaydım. Dilekçe verdim bir dönem. Çok eskiden. Muharras aza konumuna geçtim. Milletvekillerine ver, milletvekillerine verilen maaşlar bugün az. Adama diyeceksin kardeşim sana üç kat maaş veriyorum. Herhangi bir ihale takip etmeyeceksin. Herhangi bir herhangi bir ticari olay takip etmeyeceksin. Maaşını da art, emekli maaşını da artırıyorum. Herhangi bir şekilde ticaretle alakalı olmayacaksın. Buraya gelen vatandaş sadece hizmet için gelecek diyeceksin. Milletvekillerini bu şekilde yapacaksın. Ondan sonra milletvekilleri dönecek, kendi oy aldıkları bölgede hizmeti takip edecekler. Bugün seksen beş milyon dinamik nüfusumuz var.
Ötül, ötelenmiş bir nüfus değil. Üçüncü dünya ülkesiyiz ama emsaline baktığında hani araba vesaire gibi şeylere baktığında gayri safi milli hasılanın içerisinde bir nokta beşine yani dört yüz milyon, milyar dolar şayet bizim gayri safi milli hasılamız varsa altı milyar dolar civarında devletin bütün giderleri gözüküyor. Neticesine vardığında sen bundan kesersen devletin yürüme, yürüme organlarının giderlerini kesmiş olursun. Orası değil problem. Problem birincisi bütün politikaları takip edecek ciddi bir muhalefet. Biz burada bazı şeyleri söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde sana bir şey söylüyorlar galiba. Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde e, ekonomist yok mu? Var. İYİ Parti'nin içerisinde ekonomist yok mu? Var. Bu gidişten bunlar niye memnun değil? Niye söylemiyorlar? Sen buradan ne kadar bağırsan var.
On, onlar da makam arabasına biniyor, onlar da korumayla geziyor.
Ha, tamam.
Onların da...
Ne kadar bağırsan var. Yani muhalefet düzgün çıksa söylese. Vay makam arabasıyla gezsin.
Ben bir şey diyeyim mi abicim? Biz koyun olduğumuz sürece bizi güden çok olur.
Makam arabasıyla gezsin.
iki, iki daha dört. Biz baştakilere hizmet ediyoruz, baştakilere çalışıyoruz. Biz altta eziliyoruz. Aç kalıyoruz, şey kalıyoruz. Adam meclis, adam mecliste yemek yiyor, beş çeşit yemek yiyor. kırk beş kırk beş, kırk beş lira lokanta ücreti veriyor.
Hocam bak biraz biraz evvel gene söyledim. Milletvekilliğinde
Ben burada tek başıma yemek yiyorum iki yüz lira. Kardeşim sen bana hizmet etmeye gittin oraya.
hocam tek, tekrar söylüyorum. Milletvekillerine verilen maaş ve para vesaire kesinlikle az diyorum. Neden?
Hocam adam onu kullanmasına gerek yok ki.
Nedenini söylüyorum. Neden nedenini söylüyorum.
Sence o adam o maaşa gerek duyuyor mu?
Nasıl?
Duymuyor ki, gelen yok zaten ya.
O emek milletvekili o maaşa gerek duyabiliyor mu?
Şimdi bak oraya gelen vat.
Sadece onunla mı geçinebiliyor milletvekili?
Ha bir dakika, bir saniye. Bakın.
Adamın diş parası bedava,
Kendi kendimize.
Hayır.
Ben eski bir öğretmenim.
hastane parası bedava.
Sence? Üniversitede hazırladım. Zihinsel engelliler de yetiştirdim. Sence o milletvekili sadece o kuru maaşla mı geçiniyor?
Şimdi bak, tekrar söyleyeyim. Bak.
Bu adam aldığı maaşla
O, hayır.
Ben, ben
geçiniyor.
Bir dakika, bir saniye.
söyleyeyim diyeyim abi. Ben şunu, ben mecliste bulunan bütün milletvekili, AK Parti, İYİ Parti, Saadet, hangi parti
Bir dakika abi.
Onunla tek geçinmiyor.
varsa hakkımı helal etmiyorum. Yüce Rabbim çoluğundan çocuğundan çıkarsın. Bütün partilere söylüyorum.
O
Tamam.
Bize bu eziyetleri çektirdiler.
bedduaya gerek
Şimdi size, size cevap veriyorum ama siz biraz daha söyleyin, tekrar ettiriyorsunuz. Şöyle bir durum söz konusu. Milletvekillerine verilen maaş ödenek azdır.
az var.
Azdır. Gerçekten azdır.
Maaşların üç katına çıkaracaksın. Herhangi bir ticari işi, herhangi bir ihaleyi takip etmeyeceksin, yasağa getireceksin.
Milletvekili orada bir milletin vekilliğini yap.
Herhangi bir şekilde yasak getireceksin. Neticesinde milletin vekilliğini o adam herhangi bir şekilde oraya gelmek için yüz milyon, iki yüz milyon para harcıyor vatandaş.
O adam iş adamı statü. Mesela
Onu da çıkartacaktır. Çıkartmaması için onun maaşını artıracaksın.
diyelim ki bu adam on beş bin alıyor. Bu adam on beş bin alıyor. Sen yirmi bin, ben otuz bin.
Sen benim söylediğimi es geçiyorsun.
Anladım canım.
Hayır. Es geçiyorsun, oradan devam ediyorsun.
Ya estağfurullah, bak şimdi. Sen aldığın maaşla geçinmek zorundasın. Bir milletvekili ise aldığı maaşla geçinmek zorunda değil. Onun yan geliri zaten senin var zaten. Sen söylediğin o cüzi miktar şuradaki çerez gibidir onun için.
Hocam senin söylediğin, bak benim söylediğim, sen hala es geçiyorsun. Neden es geçiyorsun? Ben çünkü Genç Parti'de bir dönemde vardım diyorum. Adam Ankara'da milletvekili. Nerelisin sen?
Bakma.
Batman'dan, Batman milletvekilini ziyarete geliyorsun. Ama tek başına gelmiyorsun. beş yüz kişiyle geliyorsun.
Abi canım.
Niye? O adam misafir olmuş. Bunlar bana oy verenler diyor. Yemek söylüyor, çay söylüyor. Adamın çay parası maaşını yüzde onu, yemek yüzde ellisini götürüyor. Nerede kaldı bunun maaşı? Adamın maaşına takılmayın. Adamın maaşına takılmayın. Anlatabiliyor muyum?
Ben adamın hizmetine takılmak zorundayım.
Adam, adamın bak bir dakika. Adamın biraz evvel söyledim, onunla mı geçiniyor? Adamın maaşını üçe dörde katlayacaksın. Adama diyeceksin kardeşim, sana bu kadar para verip herhangi bir ihale takip etme, herhangi bir ticaret takip etme diyeceksin. Neden? Çünkü Batman milletvekili demeyeyim, herhangi bir yerin milletvekili, birinci dereceden milletvekili oraya gelebilmek için yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, iki milyon propaganda parası harcıyor.
Tamam. Tamam. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemiyor.
Bu parayı, bu cümleyi söylüyorsun ya, bunu onun maaşını arttırarak, onun, onun maaşını artırarak o kazı ortadan kaldırırsan şayet milletvekiline takılmayacaksın. Bu ülkenin gayri safi milli hasılasının içerisinde yüzde bir buçuğa denk gelen bir yerdesin. Bugün bizim ekonomik bir programa, ekonomik bir pakete ihtiyacımız var. Şu an Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek geldi.
Uygulanıyor mu?
altı aydan, şey iki aydan beri bir faaliyetin içerisinde.
Biliyorum, benim karşı köyde oturuyor.
Ha, ha, oturmuyor şu an milli şeyde Ankara'da oturuyor.
Ablası, yeğenleri hepsi benim karşı köyde.
Her neyse bir ekonomik program uyguluyor. Neticesine baktım, bunun semeresini iki yıl içerisinde göreceğiz. Ama bir şeyin geçerli olabilmesi için, bir şeyin geçerli olabilmesi için karşın, karşısında illaki açığını, gediğini arayan bir muhalefet olması gerekiyor.
Zaten sorun bu.
Ortada bu ülkede muhalefet yok. Bir güvenilen diye tabir edelim. Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Döndü, altı kişiyle ortaklık yaptı. Bir de yavrusu vardı. Ondan sonra olmadı, baktı oylar gelmedi. Marjinal sağ partiyle bir anlaşma yaptı. Bu nasıl bir zihniyettir? Bu nasıl bir partidir?
Bu konuda yüzde yüz sana hak veriyorum.
Ha, şimdi burada aranacak suçlu varsa, aranacak suçlu varsa suçludan ziyade, suçludan ziyade bir tespit.
Sağlam bir muhalefet olsa
Ülkenin dört köşesine de bakın. Karadeniz dahil olmakla birlikte her yerde savaş var.
Yedi bölgenin hepsine ama savaş söylediğin yerlerde bile parası sende kıymetli
Ha, bir dakika. Her yerde savaş var. Bunlar bir etkendir. Bunlar, bu etkenler ortadan kalkmadığı müddetçe sıkıntı devam eder.
diyoruz. Tamam, doğru.
Sıkıntıyı geçtik. Bak onu geçtik.
Ermenistan, Bulgaristan, Yunanistan savaş dediğin yerlerde bile parası senin paranın katı katması.
Ama onu geçtik diyorum.
Var.
Şimdi dönüyorsun içerideki dinamiklerimize bakıyorsun.
Savaş olsaydı.
İçerideki dinamiklerimiz şu. Bak geleceğim sorduğun şeye.
Ama
İçerideki dinamiklerimiz şu. Ee, gayri safi milli hasılanın içerisinde üretim endeksine bakacaksın. Sanayimiz çalışıyor tıkır tıkır. Bu sokaklarda bu kadar sıkıntının içerisinde insanların var olup gezmesinin nedeni bir tane nedeni. Maaşlarını düzgün alabilmeleri. Sıkıntılı olan esnaf vardır, ona bir şey demiyorum. doksan dokuz depreminde bu ülkeye gelen maaşlarla Bülent Ecevit devlet memuru maaşlarını vermiştir.
o zamanlarda bile ama ekonomi gene daha iyiydi biliyorsun.
Ha, buraya da çıktık.
Her ne kadar olsa bile on dört on beş tane çeyrek alıyordun.
Şimdi ona da cevap veriyorum. Şimdi senin paranın değersiz olma nedenini de açıklıyorum.
Bak Ecevit bir evi yok.
Trump dedi ki arkadaş S dört yüz alırsan seni ekonomiyle vururum dedi. İçeride beyaz bıyıklı dediğimiz Türkler var. Bunlar gittiler, Trump bunu söyledikten sonra parasını dövize yatırdı. Dövize yatırdı, doğal olarak şişti. Geçen gün şey izliyorum. Amerika'da bir alışveriş merkezinde Türk markaları geçiyor. Bizim yağımız, burada satın almış olduğumuz yağ yaklaşık olarak elli lira daha ucuz Amerika'da. Gümrük ve navlun ödemiyor mu? Ödüyor. Neticesine baktığında bizim beyaz Türklerden kurtulmamız gerekiyor. O beyaz Türklerden kurtulmadığımız müddetçe faiz sıfırlanmalı, dolar kontrol altına alınmalı. Dolar kontrol altına alınırsa bu ülke düzelir.
Bu dediğin şu an bu dediğin şu an ütopya.
Nasıl?
Hayali bir şey. Bu dediğin olabilir mi?
Ya olacak olan şey de budur. Ütopya olabilir.
Gönül ister ki senin dediğin olsun. Senin olmanı canı gönülden ister.
Ütopya olabilir. Yani ama olacak olan bu.
Olmuyor işte. Sıkıntı burada.
Yani olacak olan bu. Neticesinde
Sen kendi ülkende bırak şeyi, emekli paranla kira ödeyemiyorsun.
hoca şey yap, burayı kesme. Arkadaşlar kanalımın ismi Sanal Vekil, takip ederseniz memnun oluruz.